Selam arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda ikinci dönem sınavıyla ilgili konuşacağız. İkinci dönem sınavına yaklaşıyoruz ve hala ders seçimleri açılmadı. Kayıt yenilemelerinde sonuna geliniyor. Sınavın yapılış şekliyle ilgili de hala resmi siteden net bir açıklama yapılmıyor. En son yapılan açıklamalara göre e-sınav olarak yapılacağı şeklinde duyurular vardı resmi sitelerde. Kayıt yenilemelerin sonuna yaklaşılması ve de sınavla ilgili hala bir resmi açıklamanın gelmemesi ikinci dönem sınavının online yapılma ihtimalini yükseltiyor arkadaşlar. Peki neden böyle konuşuyoruz? Elimizde bazı ibareler var mı sınavın online yapılacağına dair? Tecrübelerimize dayanarak şunu söyleyebiliriz. Bazı ibareler görünüyor. Sınavınızın online yapılabileceğine dair ibareler nelerdir? Videomuzda bunlardan bahsedeceğiz. Arkadaşlar, sınavınızın online yapılabileceğine dair ibarelerden bir tanesi, kayıt yenileme işlemlerinin sonuna geliyoruz ve hala resmi sitelerden sınav bölgenizi değiştirin, sınavınız yüz yüze olacak, sınav bölgesi yüz yüze sınavlarda önemli, sınav bölgenizi değiştirin gibi herhangi bir açıklama geldiğini görmedik. Yani sınavınızı e-sınav olarak yüz yüze yapmayı düşünselerdi, kayıt yenileme tarihleri sona eriyor, sınav bölgenizi değiştirin, gerekiyorsa güncelleme yapın şeklinde resmi sitelerden mutlaka açıklama gelirdi. Tabii kayıt yenilemelerin daha sonuna gelmedik. Bundan sonraki süreçte de gelebilir ama kayıt yenileme tarihlerinin de yavaş yavaş sonuna geliyoruz ve böyle bir açıklama henüz gelmediğine göre sınavlarınızı yüz yüze yapmayı çok da düşünmüyorlar gibi gösteriyor. Birinci ibare bu arkadaşlar. Arkadaşlar, sizler her ihtimale karşı yine de sınav bölgenizi güncelleyin. Eğer ki sınav bölgenizi güncellemeniz gerekiyorsa bilgi düzenle kısmına giriş yaparak sınav bölgenizi güncelleyin. Bilgi düzenle kısmına giriş yaptığınızda sınav bölgesi irtibat merkezi yazar. Sınav bölgenizi oradan güncelleyeceksiniz. Sınav bölgenizi oradan seçeceksiniz. Bir de adresiniz yazar. Adresiniz önemli değil. Adresiniz neresi olursa olsun. Önemli olan sınav bölgenizdir. Yüz yüze sınavlarda sınav bölgeniz neresi ise sınavınız oraya çıkar. O yüzden sınav bölgenizi şimdi güncelleyin. Kayıt yenileme tarihleri bittikten sonra sınav bölgenizi güncelleyemiyorsunuz. Sınavınız her ihtimale karşı yüz yüze yapılma ihtimaline karşı sizler sınav bölgenizi güncelleyin. Güncel olarak dursun. Sınavınız online olsa bile yine de sınav bölgeniz güncel olarak kalsın. Sınav bölgesi olarak nereyi seçeceksiniz? Sınav hangi tarihte yapılacak? Mart ayında yapılacak. Mart ayında nerede olacaksanız, hangi il ve ilçede olacaksanız sınav bölgesi olarak o il ve ilçeyi seçin. Bunu da kayıt yenileme tarihleri içerisinde yapabiliyorsunuz. Bilgi düzenleme kısmına giriş yaparak sınav bölgesi irtibat merkezine giriş yapın. Mart ayında nerede olacaksanız il ve ilçe olarak orayı seçin. Daha sonra alttan kaydet butonuna basarak sınav bölgenizi güncelleyin. Güncel olarak kalsın arkadaşlar.
İkinci ibare nedir? Ders seçimlerinizi hala açmadılar. Sınava bir ay kaldı. Sınavınızı kesin olarak yüz yüze yapmayı düşünselerdi ders seçimlerini şimdiye kadar açarlardı. Kayıt yenileme başlayalı bir ay oldu ve hala ders seçimlerini açmadılar. Sınavınıza bir ay kadar süre kaldı. Sınav tarihini de uzatamayacaklar. Yani ileri bir tarih alamayacaklar. Neden ileri bir tarih alamıyorlar? Çünkü otuz bir Mart'a kadar sınav sonuçlarını açıklamaları gerekiyor. Önceki videomuzda bu konudan bahsetmiştik. Üniversite sınavına girmiş, üniversiteyi kazanmış, kayıt yapmış ve de hala liseden mezun olamamış öğrencilere otuz bir Mart'a kadar mezun olabilmeleri için süre verildi. O yüzden ikinci dönem sınavının sonuçlarını otuz bir Mart'a kadar açıklamaları gerekiyor ve bu yüzden de sınav tarihini de ileri alamayacaklar. İkinci dönem sınavını mecburen Mart ayının başlarında yapmaları gerekiyor. Yani genel olarak baktığımızda sınav tarihi yaklaşmış oluyor ve hala ders seçimlerini açmadılar. Sınava bir ay kadar kalmışken öğrencilerin yüz yüze sınavlara hazırlanmaları pek mümkün değil. İkinci ibare olarak da bunu gösterebiliriz. Bir de şunu söyleyelim. Dün Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü'nde Milli Eğitim Bakan Yardımcısıyla Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürü ve de daire başkanları bir toplantı yaptılar. Bu toplantıda mutlaka bu konularda konuşulmuştur. Önümüzdeki birkaç gün içerisinde muhtemelen bir haber gelecektir. Sınavınız online olacak veya kesin olarak yüz yüze yapılacak şeklinde haberler gelecektir. Resmi sitelerden duyuruları gelecektir. Resmi siteye giriş yapıp baktığımızda daha önceden girdiğimizde burada bizi ne karşılıyordu arkadaşlar? İkinci dönem sınavı e-sınav olarak yapılacaktır şeklinde burada ana sayfada bizi bir bilgi karşılıyordu. Şu an bu bilginin buradan kalktığını görüyoruz. Tabii bu bilgi buradan kalktı diye e-sınavlar iptal oldu anlamına gelmiyor. Yine duyurulara baktığımızda duyuruyu burada görüyoruz. Yani dünkü yapılan toplantıda mutlaka bu konuların konuşulduğunu ve bir karara bağlandığını düşünüyoruz. Önümüzdeki günlerde de ikinci dönem sınavının akıbetiyle ilgili resmi sitelerden mutlaka açıklama geleceğini bekliyoruz. Videomuzda şu ana kadar anlattığımız bütün ibareler sınavın yüz yüze değil de online yapılacağına dair ibareler olarak görünüyor. Birinci dönem sınav sonuçları açıklandıktan sonra bize sizler sorduğunuzda biz ne diyorduk? İkinci dönem sınavı da online olabilir diyorduk. Ancak daha sonra resmi sitelerden sınavın e-sınav olarak yapılacağına dair duyurular gelince bizler de dedik ki resmi sitelerden açıklama bu şekilde geldi. İkinci dönem sınavınız online olarak değil de e-sınav olarak yapılması planlanıyor şeklinde sizlere açıklamalar yaptık. Sizlerin sorularına cevaplar verdik. Ancak şu anki geldiğimiz durum sınavınızın e-sınav olarak değil de online sınav olarak yapılma ihtimalini yükseltmiş durumda. Şu an bizim fikrimizi soracak olursanız yüzde yetmiş online olma ihtimali var diyebiliriz. Çünkü sınav tarihiniz yaklaşıyor ve yüz yüze sınavla ilgili resmi sitelerden henüz bir açıklama gelmiş durumda değil. Sınavınızı yüz yüze yapmayı düşünselerdi mutlaka kayıt yenileme tarihlerinde yüz yüze sınavlarla ilgili sizlere bazı duyurular yapmaları gerekiyordu. Bu duyurular gelmediği için ve de kayıt yenilemelerin de sonuna yaklaşıldığı için sınavınızın yüz yüze değil de online yapılma ihtimalini yükselmiş olarak görüyoruz.
Birinci dönem sınavına baktığımızda da zaten sınava bir ay kadar kala sınavınızın online yapılacağı duyurulmuştu. İkinci dönem sınavı da muhtemelen buna benzer bir şey olacak. Tabii burada anlattıklarımız sınavınız kesin olarak online yapılacak anlamına da gelmesin. Öyle bir şey olsaydı zaten resmi sitelerden açıklaması gelirdi. Ancak biz görünen ibarelerle ve de tecrübelerimize dayanarak gidişatın online sınava doğru olduğunu söyleyebiliyoruz. Son olarak şöyle bir soru aklınıza gelebilir. Madem ki sınavı online yapacaklar, neden ders seçimlerini hala açmadılar diye aklınıza gelebilir. Burada da şöyle bir şey olabilir arkadaşlar. İkinci dönem sınavınızı online yapmayı düşünüyorlarsa, yani online yapacaklarsa, aynen birinci dönem sınavında olduğu gibi on sekiz yaş ve üzeri olan öğrencilere tekrardan yirmi ders seçme hakkı verilebilir. Sınavınızın online yapılması ve de yirmi ders seçme gibi konular net olarak belli olmadığı için henüz ders seçimini açmamış olabilirler. Yani bizim düşüncemize göre gidişat online sınava doğru görünüyor. Bütün ibareler online sınavı gösteriyor. Çok yakında da bu konularda resmi sitelerden açıklama gelmesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar, videomuzda şu anki genel durumdan bahsettik. Gelişmeler oldukça hesaplarımızdan sizlerle paylaşacağız. Hesaplarımızı takip etmeye devam edin. Herhangi bir gelişme olduğunda video paylaşıyoruz. Bildirim zillerini açın. Sizlere de anında bildirim gelsin video haber paylaştığımızda. Kanalımıza da abone değilseniz, abone olmadan bizleri takip ediyorsanız abone olun. Abone olmadan bizi takip ediyorsanız bilgileri kaçırabilirsiniz. O yüzden abone olup bildirim zillerini açmayı unutmayın. Şimdilik videomuzun sonuna geldik. Gelişmeler oldukça yine sizlerle birlikte olacağız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.